Merhaba.
Merhaba. Ay <laughs> dondu kaldı. Ya bebeğim bak ne güzel şeyler getirmiş, incelikler yapmış Murat. Alsana elinden.
Ben şey <laughs> kafam şey. Ay çok çok teşekkürler. Çok güzel kokuyor.
Gülizar dikkat et.
Ay.
Ay baba, ay buyurun, buyurun lütfen. Buyurun.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz.
buyurun, Buyurun. Buyurun.
Ay alayım Zemzem Hanım.
Böyle duruversin.
Ben sağ olun.
ben astım hemen
Sağ ol çocuğum, sağ ol. Evet. Ha. Ben de şöyle geçeyim. Ay. Ay böyle <laughs> zamanlarda da hep böyle uzun uzun sessizlikler olur. <laughs> İnsan ne konuşacağını bilemiyor. E, bize hal hatır soralım değil mi? Nasılsınız Zemzem Hanımcığım?
Sağlığınıza duacıyım. Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. <laughs> Murat, sen?
İyi Suzi, sen?
İyi.
İyi.
Ee, Tuğrul Bey oğlum sen nasılsın?
İyiyim valla Zemzem abla, siz nasılsınız?
Çok şükür.
Dışarıda da hava çok güzel. İsterseniz dışarı çıkıp oturalım ama mis gibi hava alırız.
E, olur tabii, çok güzel olur değil mi?
Gülizar da kahvelerimizi yapar bize. Hah. Hadi tatlılarımızı yeriz, tatlı tatlı konuşuruz.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, çok güzel. Oo. Benim maharetli kızım çok güzel yapar kahveleri.
Evet, ben
Öğrettiğim gibi ona şeyleri yapar.
Köpüklü.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Hadi, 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 hadi. Kahve yapacağım ben, hadi. Git, git.
Kahve.
Oo, hala yatıyorsun. Ya hadi kalk, kaptan seni bekliyor. Hem Mikonos'ta bol bol dinlenirsin.
Sen şimdi baya baya git mi diyorsun bana ya?
Evet.
Harbiden.
Ya harbiden diyorum, yoksa yakalanacaksın. Bak ben sana bir söz verdim. Dediğim gibi de seni kaçırıyorum işte.
Ben bir daha göremeyeceğim seni.
Yani arada gelirim belki.
Arada.
Arada.
Belki.
Belki.
Gitmiyorum lan hiçbir yere. Kalıyorum burada, gitmiyorum. Vuruldum kızım ben sana.
Koyacağım.
Nasıl gidiyor? Ha?
Süper gidiyor. Şimdi suyu koydum.
Tamam.
Bunları koyuyorum.
Şimdi her fincan için dolu dolu bir tatlı kaşığı koyacaksın. Tamam. Doldur doldur. İki. Tamam güzel. Üç.
Dört.
Dört. Evet, evet, evet. evet. Beş. Bir tane daha.
Beş.
Bir tane daha. Terbiyesi güzel olsun.
Ha.
İlave et bir tane daha.
Emin misin?
Aha, tabii tabii. Şimdi, şimdi al, al kaşığını. Koy şöyle içine bir karıştır bakayım onları.
Evet.
O kadar tamam, o kadar karıştırman ki yeter. Şimdi bırak onu. Böyle kısık ateşte iyice pişsin. Ben dur şunun altını da kısayım biraz. Köpüklü köpüklü olacak. Tamam, tamam güzel. Ay.
Oh. Ay. Ay Suzi ben. Ay ben ölmek üzereyim heyecandan. Ya, ya ben, ya Murat evlenme teklif etti. Ben tamam dedim. Ya ne gerek var böyle istemeye falan. Ben niye gereksiz yere strese soktum kendimi?
Ne münasebet canım, senin bir ailen var. Gelenek görenek diye bir şey var.
Dışarıda nasıl gidiyor işler?
Hmm, mevzu çoktan futbola geldi bile o derece. <laughs> Ama neyse dur. Hadi hadi taşı.
Ay ay ay.
Dur dur dur. Ha yakaladım. Tamam. Şimdi onları eşit eşit parça parça dökeceksin, tamam mı? Dikkat. Al ama.
Ya, ne, tamam ya silerim.
Dikkat et. Ay tamam tamam dur sil onu unutma silmeyi.
Ya silerim. Silerim. Ya onu sileceğim, hemen sileceğim, hemen sileceğim.
Tamam tamam tamam. Ay Allah, kimseler almayacak, başıma kalacaksın ha.
Ben senin asıl derdini biliyorum. Sen beni evlendirip kendine yol atacaksın.
Ya bak bak laflara bakın. Du- duyan da bir şey zannedecek. Hadi. Tamam ben kapattım onu. Ha, kapattım. Sen şunu ısıtın mı?
Yapayım ben.
Ha.
Ee, hı, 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 hı.
Hadi. Al al. Okey. Tamam tamam. Değiştir. Okey tamam işte tamam gözükmüyor. Hadi bakalım.
Hadi tuz, tuz, tuz koymayacağız mı?
Hep tuz bu. Ay, o ne klişe şey öyle. Olmaz. Tuz muz istemiyorum ben. Damadıma kıyamam.
Aa Suzi bak, ileride Murat'ı benden daha çok severse ikinizi de parçalarım.
Serseri hadi.
Hadi tamam. <clears throat>
Ah.
Böyle değil mi?
Hı hı.
Dur.
İleri bak, hep ileri.
Tamam çok ağır be. Dur.
Gel güzel kızım. Sağ ol. Sağ ol yavrum.
Afiyet olsun.
Ah. Havalar da ne güzel değil mi? Vallahi bahar geldi. Ah, bebeğim. Kar mar görmedik.
Öyle.
Ya ya, ya şey, su sıkıntısı olmaz inşallah.
Değil mi? Değil mi? <laughs>
Sağdaki.
E Muratçım alsana kahveni. Hadi bakalım, afiyet olsun. Gülücüğünün elinden iç bakalım kahveni.
Hmm. Ellerine sağlık kızım.
Afiyet şeker olsun.
E normal bu.
<laughs> Tuz koyduk sandın değil mi? <laughs> Ya lütfen kıyar mıyız biz hiç sana? Lütfen Muratçım.
Eh, sebebi ziyaretimiz belli.
Değil mi?
Eh, kızımız Gülizar'la oğlum Murat birbirlerini sevmişler, anlaşmışlar. E bize de onlara yuva kurmak düşer değil mi? E Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Gülizar kızımızı oğlum Murat'a istiyorum Suzan Hanım.
Ay sahi mi?
Suzi, fokus, fokus.
Yani şimdi ben hep hep bunu hayal etmiştim. Ee, şimdi böyle gerçekten kulaklarımda duyunca çok e, yani şey yap e, tabii ya e, tek başına benim e, tabii bir şey söylemek e, bana düşmez. E, abisi de var. E, e, ne diyorsun Tuğrul'cum, sana da soralım.
Gençler kararını çoktan vermiş. Yani bana bir şey söylemek düşmez.
Değil mi? Değil mi? O zaman derdim gitti. <laughs>
Allah tamamını erdirsin diyelim değil mi?
Amin, amin. İnşallah.
Allah, ay Allah tamamını erdirsin. Mutlu etsin yavrum, güzel kızım benim. Allah tamamını erdirsin.
Çok tebrik ediyorum. Ay.
Canım.
Ah, ah.
Allah tamamını erdirsin.
Amin, amin. İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ay, ay, ay. Oy, oy, oy. Tebrik ediyorum. Ay, tebrik ediyorum. Çok. Tebrik ediyorum. Allah daha nice nice güzel günleri. Hadi bakayım, hadi sarılın şöyle.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.